Tadım kaçmadı değil. Meydana koşuyoruz. Ne oluyor bilmiyorum arkadaşlar. iki bin yirmi ikiye en kötü günümüz böyle, böyle olsun. Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Berke. Evet, e, güzel bir video çalışı. Video başlığını gördüğünüz üzere iki bin yirmi ikiye giriyoruz. Heyecanlıyım. Değişik duygular içerisindeyim aslında. İlk defa ailemden uzak, arkadaşlarımdan uzak, sevdiklerimden uzak bir yeni yıla gireceğim. O yüzden birazcık burukluk var. Heyecan da var. Farklı bir ülkede, farklı farklı koşullarda, farklı ortamlarda yeni yıla gireceğiz. Bakalım daha ileride neler bizi bekliyor, beraber göreceğiz. Aa, şimdi nereye gidiyorsun diye soracak olursanız, benim her yıl yaptığım bir alışkanlığım var. Yani bu on iki on üç yaşından beri yaptığım. Her yıl e, yeni yıla girerken babam bana Toblerone alırdı, çikolata. Bilmeyenler için böyle fotoğrafını koyarım. Her yıl başında, bilmiyorum, <laughs> böyle alışkanlık oldu. Toblerone alırdım, Toblerone yerdim. Bilmiyorum yani <laughs> şey gibi düşünmeyin böyle, aman ha, normal çikolata olmuyor mu değil de bilmiyorum. Hep aynı şey vardı. O yüzden şimdi gidip Toblerone bulmam lazım. Burada bir çikolatacı var böyle, içerisi full çikolata, şeker, abur cubur. Orada olacağını düşünüyorum. Umarım vardır çünkü o ritüeli bozmak istemiyorum. Oraya gideceğim. Bu arada sis size gözüküyor mu bilmiyorum ama bence gözüküyor. Ya bildiğin şehre sis inmiş durumda şu an. Aa, burası bir arkadaşımdan öğrendim. Avrupa'nın kışın en çok sis inen şehirlerinden birisiymiş. Anlayabiliyorum. Gerçekten söyleyebiliyorum. E, gözle çok daha belirgin. Kamerada pek görünüyor mu bilmiyorum ama neyse işte. Aman. Gidiyoruz. Aa, bu vlogda ne yaparım? İşte ne bileyim, giderim, çikolatamı alırım. Pizza alırım kendime. Birkaç bir şey alırım. Bilge ile Umut şu an Verona'da. Mert evde. Ben öyle dışarı çıktım bakalım. Araba geliyor, bir dakika. Ha. Ee, akşam birlikte olacağız tabii ki de. Ee, onlarla beraber otururuz, muhabbet sohbet ederiz. Ee, tatlı bir vlog, anı vlog olsun istedim. Böyle yeni yıla başka bir yerde girerken kanalda size paylaşmak istedim. Aa, hazırda kameraya çıkmışken belki birkaç fotoğraf çekilirim. Böyle dışarının fotoğrafını falan çekerim. Birazcık kendi kendime birazcık zaman geçirmek istedim açıkçası. Kafa dağıtayım. Şehir birazcık sessiz. O yüzden böyle onun tadını çıkarmak istiyorum. O zaman vlog başlasın.
Evet, Toblerone'ları buldum. Şimdi bir buradaki böyle yerel bir markete gideceğim. İşte donmuş pizza alırım. Birkaç içecek bir şey alırım. Ondan sonra eve doğru geri dönerim. Zaten yavaştan bilgeler de dönüyor olacak. Şöyle size birazcık daha göstereyim. Aa, şu an merkezdeyiz ve burada maske takma zorunluluğu var. O yüzden çok şey yapamıyorum. Ee, maskesiz dolaşamıyorum çünkü uyarıyorlar. Eğer kafasına eserse sana ceza da yazabiliyor. O yüzden maske takmak zorundayız. Zaten takmalıyız da. Ama artık sıkıldık mı? Sıkıldık. Burada şarkılar çalıyor. Evet, güzel markalar var. Ee, şurada da Apple'ın mağazası falan var. Yeni yıldan bir dileğim de artık bu mağazalardan alışveriş yapacak duruma gelmek. Değil mi? Yeter. Evet. Eğer duyuluyorsa bu isteklerim lütfen gerçekleştirilsin. Neyse, boş konuşmuyorum. Şimdi yavaştan bir market bulmam lazım. Mesela bak. Bir saatim neden olmasın buradan, değil mi? Neyse, abartmayayım. Ee, şimdi dediğim gibi bir markete gidiyorum. Son alacaklarımı da alıyorum. Eve dönüyorum çünkü çok soğuk. Yani şu an böyle kamerayı tutuyorum. Ellerim donmuş durumda. Ev, markete gidiyorum. Ondan sonra eve gidiyorum. Evde görüşüyoruz.
<laughs>
İtalya'daki Türkler yeni yıla katmer katmer dinleyerek giriyor.
Tabii ki.
Evet, e, bilgeler geldi. Verona'dan geldiler. Nasıldı, güzel miydi?
Çok güzeldi. Şarkı biraz kısalım ama çok güzeldi. Romeo ve Juliet'in evinin olduğu yere gittik. Yani Romeo ve Juliet'e farklı yerlerde oturuyor. <laughs> Bir de orada garip bir şey varmış. Şans sembolü. Kendisinin heykeli var. Belki belki fotoğrafını şuraya buraya bir yere koyar.
Şuraya koyarım. Buraya koydum.
Aynen. Eğer Juliet'in memesine dokunursanız <laughs> böyle hayat boyu şanslı oluyormuşsunuz. O yüzden böyle bir sürü insanlar, insan onun böyle arkasında sıraya falan dizilmişlerdi. Çok güzeldi. Ben çok büyülendim.
Ben de bir ara, bir ara ben de giderim umarım.
Şimdi bir ara birlikte tekrar gideriz.
Evet. Şimdi biz ne yapıyoruz? Evet, güzel şarkılar gelmeye devam ediyor. Ee,
Ee, peynir aldık. İtalya'nın biliyorsunuz peynirleri meşhur.
kendimize bir peynir tabağı yapacağız. Pizza aldık kendimize.
Salamlar.
Salamlarımız falan var. Bu şarkıları bir geçelim bir dakika ya.
Aa Tarkan, tamam, bu çalabilir. Evet, dediğim gibi böyle kendimize tabak falan hazırlayacağız. Pizzalarımızı fırına atacağız. Belki yeni yılda meydana çıkarız ama meydanlar şu an çok sisli ve kimse yokmuş galiba. Onlar şu an geldi. Bilmiyoruz, belki evde gireriz, belki dışarıda gireriz. Evet, böyle dediğim gibi eğlenceli anları size paylaşacağım.
Evde girersek eğer İtalyan televizyon açalım evde.
Ha.
Onlar mutlaka geri sayıyordur, onlarla sayalım.
Evet doğru, şimdi biz yanlış şeyler yapmayalım. Ee, şu an Türkiye'de saat, şu an saat kaç?
Kalmışız iki bin yirmi ikide.
Şu an saat dokuz on. Türkiye elli dakika sonra yeni yıla girecek. Ailelerimize falan ararız zaten.
Evet.
Evet, vlog devam ediyor. Görüşürüz.
Yapamazsın. Yapamam canım. Edemem canım. <laughs> Şöyle.
El sallayın. Evet, Türkiye'de şu an yeni yıla girdiler. Ee, bizde saat şu anda on buçuk.
Ailelerimizle konuştuk.
Biz ailelerle konuştuk, arkadaşlarla konuştuk, onların yeni yılını kutladık. Biraz tadım kaçmadı değil. Ama olsun. Şimdi bu ekiple, ekip, el salla ekip.
Ekip.
Bu ekiple e, yeni yıla gireceğiz. Dediğim gibi müzik dinleyeceğiz. Masamız çok güzel. Pizzalarımızı atıyoruz arada biraz fırına yedikçe. Şaraplarımız var. Umarım sizin de yeni yıl kutlamanız güzel geçmiştir. Devam ediyoruz.
If I can say
Make it feel alright.
Kimse yok ya.
Evet. Şimdi meydana koşuyoruz. yüzde doksan kimse olmayacak çünkü e, pandemiden dolayı havai fişekleri iptal etmişler diye duyduk. Ama biz yine de şansımızı deneyeceğiz. Şu an saat elli geçiyor. on dakikada meydanda olmamız lazım. Tek başımıza olursak... Yağmur mu yağıyor?
<laughs>
Alnım, alnıma damla düştü. Heh. Tek başımıza meydanda olursak da hoparlör aldık. Şarkı açıp dans edip eve geri döneceğiz. Böyle bir şey yapalım dedik.
Şu, şu an hani her yer sis. Hani hani havai fişek patlatsalar bile göremeyebiliriz.
Kral kral.
Neyse biz meydana koşuyoruz. Meydana görüşürüz.
Çatışma çıktı bir anda.
Yavaştan meydana geldik ama sesler geliyor ama savaş sesi gibi, o yüzden. <laughs>
Çatışma çatışma.
Ne oluyor bilmiyorum arkadaşlar. Gelin gelin. Her yer sis ya şu an. Ve şu an bir şeyler patlatıyorlar. Çatapat patlatıyorlar. Ha, gerçekten herkes meydanda bu arada. Wow. Ben meydanı göstereyim.
Ben kameraya. YouTube videosundasınız.
Evet. Birbirimize yakın duralım. <laughs>
on, dokuz, sekiz, yedi, altı, ben
sekiz, yedi, altı, beş.
Dur dur, kulak açıyor.
Hala elli dokuz ya.
elli dokuz hala. iki.
Ha, aynen.
iki bin yirmi ikiye.
Gidelim.
Evet. iki bin yirmi ikiye girmiş bulunmaktayız.
Hello.
Ne hissediyorsunuz hayatınızda? Ne değişti?
Çok heyecanlıyız.
<laughs>
Çok güzel oldu.
Hiçbir şey. Hiçbir şey.
Negatif yorumları istemiyoruz.
Değişen olmadı.
<laughs> Çok güzel.
Evet. İtalya'da Padova şehrinde iki bin yirmi ikiye girmiş bulunmaktayım. Hayatımdan birazcık can sağlığımdan şüphe etmekle beraber biraz korkuyorum. Evet, yeni yılda sevdiklerinizle böyle unutulmaz anılarınızın olduğu, başarılarınızın olduğu, gönlünüzden geçen her şeyin olduğu bir yıl diliyorum size. Ee, sizi seviyorum. Umarım iki bin yirmi iki yılı benim için de sizin için de çok güzel bir yıl olur. Ve iki bin yirmi üçte de bu kanalda beraber gireriz. Ben yavaştan eve gitmek istiyorum. Umarım güzel bir video olmuştur. Umarım eğlenmişsinizdir. Haftaya yine böyle yine bir saatte farklı bir şekilde karşınızda olacağım. O zamana kadar kendinize iyi bakıyorsunuz. Bay bay. Şartlar. En kötü günümüz böyle olsun.
Böyle oldu.
Oo. Bye diyoruz birlikte. bir, iki, üç.
Ben
Bye.